Köklü sayıların aslında en başında anlatmam gereken bir bölümdür. Fakat ben öğrencilere sıkıcı gelebilecek olan bölümleri, beni tanıdıysanız biliyorsunuz. Eğer konunun akışını çok etkilemeyecekse böyle sıkıcı gelebilecek olan bölümleri konunun sonlarına bırakıyorum. Bu da aslında çok sıkıcı bile değil. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bir köklü sayının tanımlı olmasını istiyorsanız kök derecesi çiftken içeriye eksi sayı koyamazsınız. İçeriye koyacağınız şey sıfırdan büyük veya eşit olmak zorundadır. Neden? üçün karesi dokuz ise dokuzun kareköküne üç diyoruz. Bir sayının karesi kesinlikle pozitif çıkar. Dolayısıyla o pozitif sayının kareköküne üç deriz. Ama biz eksi dokuzun kareköküne reel sayı diyemeyiz. Hiçbir sayının karesi eksi dokuz olmayacağı için eksi dokuzun karekökü de bir reel sayı değildir. Elemanı değildir reel sayı. Dolayısıyla siz bu köklü sayılar konusunun içinde kök derecesi çiftken içeride eksi bir sayı görürseniz sen reel sayı değilsin diyeceksiniz. Böyle bir reel sayı yoktur. Neden reel sayı, reel sayı diye vurgulayıp duruyorum? Çünkü ileriki müfredatınızda Milli Eğitim Bakanlığımız gene konuya müdahale etmezse eksi sayıların kökünü de almaya başlayacaksınız. Başlayacaksınız ama ona reel sayı değil de karmaşık sayı diyeceğiz. Yani aslında hayal bir sayı olmuş olacak. Şu anda köklü sayılar konusunun içinde çift dereceden kökün içine eksi sayı koyamayız. Burada kök üç reel sayıdır. İçeride eksi yok. Karekökünü alamıyor olabilirim üçün ama sonuçta bir reel sayıdır. Nasıl bir reel sayıdır? Karekökü alınamayan sayılara irrasyonel sayılar deriz ki o da bir reel sayıdır. Küp kök sekiz. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Küp kökünü de bundan dolayı alabiliriz. ikinin üçüncü kuvveti küp kökün dışına iki çıkar. Bu da bir reel sayıdır. Kök üç nasıl bir reel sayıysa iki de bir reel sayı. Üstelik tam sayı olan bir reel sayı. Kök üç irrasyonel sayı olan bir reel sayıydı. Çift dereceden kök var, içeri eksi sayı konmuş. İşte bu reel sayı değildir. Reel sayı olmayan sayı hangisidir? Çift derecenin kökün içine eksi sayı koyarsanız reel sayı olmaz, elemanı değildir reel sayı. Reel sayıların sembolü de böyle çift dikli bir R'dir. Tek dereceden kök var, İçeriye eksi sayı koyabiliriz. Bu bir reel sayıdır. Hangileri reel sayı değildir diye soruluyor. Sadece üçüncü reel sayı değildir.
A'nın bir reel sayı olmasını istiyorsak çift dereceden kök olan bölümlerin iç kısmı sıfırdan büyük veya eşit olmalı. Karekökün içindeki x artı iki de sıfırdan büyük eşit olmalı. Dördüncü dereceden kök içindeki beş eksi x de sıfırdan büyük eşit olmalı. Üçüncü derecede kökün içerisi eksi olabilir. Çift derece olursa olamaz. Artı ikiyi burada eşitsizlikleri çözerken artı ikiyi burada o bir tarafa eksi iki diye atarsak x büyük eşit eksi iki olur. Buradan da eksiliği gitsin diye eksi x o bir tarafa atarsak beş büyük eşit x olur. Demek ki x eksi ikiden büyük ama x beşten küçükse x eksi iki ile beş arasındadır. Kaç tane tam sayı var? Son terim beşten çıkartırsak ilk terim eksi iki, bir de artı bir eklersek formülünden dolayı, terim sayısı formülünden dolayı eksi ikiden beşe kadar sekiz tane terim vardır. A'nın reel sayı olmasını istiyorsak çift dereceden kök olan bu bölümlerde kökün içerisinin sıfırdan büyük eşit olmasını istiyoruz. O yüzden x eksi üç de sıfırdan büyük eşit olmalı. Dördüncü dereceden kökün içindeki altı eksi iki x de sıfırdan büyük veya eşit olmalı. Yani kısacası çift dereceden kökün için negatif olmamalı. Eksi üç öbür tarafa atarsam x büyük eşit üç oluyor. Buradan da eksi iki x öbür tarafa atarsam altı büyük eşit iki x oluyor. X'i yalnız bırakmak için iki tarafı üçe, ikiye bölüyorum. ikiye bölersem üç büyük eşit x. Evet, şimdi bu geldiğimiz nokta öğrencilerin çok takıldığı bir nokta ve çok yapamadıkları bir soru. Eğer bu soruyu daha önce hiç çözmediyseler. Bu diyor ki x'e x üçten büyük veya eşit. Burası diyor ki x üçten küçük veya eşit. O zaman ikisini de mutlu edeceksek yapabileceğim tek şey x'e üç vermek. X'e üçten büyük sayılar versem buraya uygun olmayacak. dört, beş gibi sayılar. X'e üçten küçük sayılar versem buraya uygun olmayacak. O zaman ikisinin de x'e üçe eşit olabilme şansını kullanıyoruz. X'e üç veriyoruz. X'e üç verirsek artık a'nın kaç olduğunu buluruz. X'e üç verdiğim zaman üç eksi üçten ve altı eksi altıdan köklerin içerisi sıfır yapacak. Burada üç verirsem üç bir daha dört yapacak. Demek ki a reel sayısı dörtmüş.